Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Reterder Spor Kariyeri'nin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Kura FA Kupası kuralları belli oldu. Brentford'da eşleştik. Zorlu rakip, Premier Lig rakibi. Büyük ihtimalle eleneceğimizi düşünüyorum. Geçen bölümü izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneririm. Liderlik mücadelesi verdik. Hala da vermeye devam ediyoruz. Aramızdaki puan farkını ikinci ile üçüncü ile aşmamız lazım. İkinci ile 3, üçüncü ile 4 puanlık bir farkımız var. Kalecimiz sakatlanmış. Kalecimiz şöyle scout oynatalım. Kalede maça geçeceğiz. Maça geçmeden önce kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Destekleriniz bu seriler ve diğer seriler için çok önemli. Diye bölümümüzün ilk maçına geçiyoruz. Wessel 1-0 yaptı. 2-1 oldu. 4-1 yaptık bir anda. Wessel 4 gol attı. Kongo'da yerine Hanson girsin. Richard girsin. Ribeiro giriyor ve Oliveira oyuna girdi. 5-1'lik bir öndeyiz. 6-1 oldu. 7-1 şov yaptık adeta. 7-1 gibi bir skor ile rakibimizi rahat bir şekilde yendik. Isak Wessel 4 gol attı. 4 gol. Titame 3 asist yapmış. O da gayet iyi. Rakibimizi rahat bir şekilde yendik. Üçüncü de yenmiş. İkincinin amblemini bilmiyorum. O yüzden ona bakamadım. Şunları transfer listesine koyduk zaten. Hala 3 puanlık bir fark var. Hemen geliyorum. Antrenmanımızı yaptık. Önümüzdeki maça geçeceğiz. Yeovil Town'la oynayacağız. Yeovil Town kaçıncıymış? 7. ile oynayacağız. 41 puanları var. Kaleye kalecimizi alalım. Scout şuraya gelsin. Biz maça böyle çıkıyoruz. Son maçımızı farklı bir şekilde yendik. Bu maçta da öyle bir skor alırsak çok iyi olur. Hem avarajımız yükselir hem de rakiplerimize korku salmış oluruz. Şu ana kadar golü bulamadık ama Oliveira girsin.
Richard girsin buraya. Oliveira'yı kanat yapacağım. Şu ikisini yerini değiştirelim. İkinci yarı başlıyor. 1-0 Izquierdo attı ve rakibimizi 1-0 yeniyoruz. Logomuz bug'a girdiği için görünmüyor oyunda. O sorun nasıl gidiyor onu da bilmediğim için yapamadım. Üçüncü Notts County yenmiş rakibini. Puan farkını açmışız ama. 4 puan oldu ikinci ile aramız. Üçüncü ikinciliğe yükselmiş. Seni transfer listesine koyacağız dedik. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Deplasmanda maç başlıyor. Richard bugün ilk 11'de Titame 1-0 yaptı durumu. 2-0 Kongolo. 3-0 Vessel. 3-0'ı hemen yakaladık. Halmer'i oyuna alacağım. Bayağıdır oynatmıyoruz kendisini. 3-1 Murpay attı onlar da. Rakibimizi 3-1 gibi güzel bir skorla yeniyoruz. Richards maçın adamı olmuş. Bir asist yapmış. Gayet güzel. Genç bir oyuncu. İkinci ne yapmış? İkinci maçını yapmamış herhalde. Göremedim burada. İkinci ile aramızda 5 puanlık bir fark oluştu. Hani kulüp bölgesini yükseltiyoruz. İkinciye bakalım ya. İkinci ortalarda yok. Evet, maç eksiği olduğu için ortalarda yokmuş. Maçını kaybederse aramızda 5 puanlık bir fark olacak. Maçını yaptı ve 3-0 yendi şurada gördüğünüz gibi. Aramızda 4 puanlık bir fark var. Kupalar oynanıyor. Antrenmanımızı yapıp maça geçelim. Bu maçta bir değişikliğe gidip Valencia'yı burada oynatmaya deneyeceğim. Orada oynadığını yeni gördüm. Bir denemek istedim. En golcü oyuncumuzu çıkardım. Baktık Valencia kötü oynuyorsa onu yerine sokarız. Şu ana kadar isabetli şutumuz yok. Vessel 1-0 yaptı. Valencia kötü oynuyormuş. Oliveira'yı alalım. Titame çıksın. Şu şekilde devam edelim. 1-0'lık bir galibiyet alacağız gibi. Evet, 1-0 rakibimizi yeniyoruz.
Norbert Hayimbamba kalecimiz maçın adamı seçildi. Kalecimizden şu ana kadar memnunum ve ikinci yenildiği için aramızdaki puan farkı artacak. Gayet iyi 5 puanlık bir fark oluştu. Şu anda da 3. ile oynayacağız. Üçüncüyü de yenersek gitgide açacağız puan farkını. Üçüncü ile olan maçımıza doğru geçelim. Üçüncü ile oynamıyormuşuz arkadaşlar. Logolar birbirine benzediği için karıştırdım. Şimdi 5. ile oynayacağız. Sonraki maçımız 3. ile olacak. Şu şekilde sahaya çıkacağız yine. Valencia'yı çıkarmayı unuttum. Onu değiştiririz ikinci yarıda. 5. ile oynuyoruz evimizde. Valencia 1-0 yaptı. Valencia bir anda 3-0'ı yakaladık. Şu şekilde yapalım. Stragoan gelsin. Valencia'yı oraya atalım. Orada da oynar. 2 gol attı Valencia. Stragoan da attı. Vassell de attı. Rakip 5.'yi 5-0'la yeniyoruz. 3.'yü de 3-0'la yeneriz inşallah. Paton maçın adamı seçilmiş. Titame iyi asist yapıyor. 2 asist de bu maçta yaptı. Gayet iyi katkı veriyor forvetlerimiz. 5 puanlık bir fark var ikinci ile. İkinci ile daha maçımız olacak. Üçüncü son 5 maçını kazanmış kalecileri Ben Foster. Kalecileri fark yaratıyor anlaşılan. Şu şekilde yapalım. Valencia bu maçta oynasın ama Stragoan'de Izquierdo yerine oynasın. Maça başlıyoruz. Üçüncü ile deplasmanda oynayacağız. Haydi çocuklar. Ajeti sarı kart yedi. 1-0 Lee ile öne geçiyor rakibimiz. Hemen hamlelerimizi yapalım. Valencia buraya gelsin. Ribeiro girsin. İkinci yarı başlıyor. 1-1 Paton. 2-1 Titane. Rakibimizi 3-0, 3-1 yeniyoruz pardon. Üçüncüye 3 gol atıyoruz. Paton 2 gol. Titame de 1 gol attı. Harry Paton maçın adamı tabii ki de. Gayet iyi performans sergiliyor kendisi.
Ocak ayında transfer önerileri yapmadığımız için yorumlarda. O yüzden oyuncuyu şeyde alacağım. Sezon sonu alacağım. Eğer oyuncu öneriyorsanız kesinlikle bekliyorum. Bunu derken Hanson defansta oynayacak artık. Ajeti 5 hafta sakat çünkü. Hanson'u da oynatmış olalım. O da bayağıdır bir forma şansı bulamıyor. Özellikleri gayet iyi ama orada orta sahada sarı oynadığı için, tam mevkisi olmadığı için Richard 55 gene ulaştı bu arada. O da iyi gelişiyor. Önümüzdeki maça geçelim. Maçımız başlıyor. Evimizde oynuyoruz. 1-0 Vassell. Vassell'in golüyle 1-0 öndeyiz. İskierdo kötü oynuyor. Oliveira girsin. Richard yorulmuş. Orkun Çınar yorulmuş. O yüzden onların yerine oyuncular aldık. Oliveira attı. Sümerflent attı. Onlarda da rakibimizi 2-1 gibi bir skorla yeniyoruz. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Brentford'la bir maçımız var. Kupada büyük ihtimalle eleneceğiz ama yine de elimizden geleni yapıp bu maçı kazanmaya çalışacağız. Rakibimizin değeri bizim 100 katımız falan. Strakosha gol atıyor. Kalecileri Strakosha bu arada. 3-0 4-0 geriye düştük. Titame Halmer girsin şöyle. Oliveira girsin. Ribeiro girsin. Valencia girsin. 4-0'lık zaten kaybediyoruz şu anda. 5-0 oldu. Lewis Potter hat-trick yaptı. 6-0 yeniliyoruz. Premier Lig ekibine karşı Lewis Potter bize hat-trick yaptı. Sıkıntı değil. Premier Lig'e çıktığımızda biz de onlara 6 tane sallarız. Daha kulübümüz gelişecek. Şu anda İngiltere'nin profesyonel olarak en kötü ligindeyiz zaten. O yüzden böyle skorlar pek dert etmek gerekmiyor. Önümüzdeki maçlara geçelim. Oliveira sakatlandı, 5 hafta yok aramızda. Kolu kırılmış. O yüzden Ribeiro buraya alalım. Orkun Çınar yerine oynasın. Orkun Çınar'ı rotasyona çekeceğiz. Oliveira olmadığı için Kanada falan alırız kendisini. Vesselli 1-0 yaptı. Stergüven 2-0 yaptı. Orkun Çınar girsin.
Buraya Valencia'yı alalım orta sahaya. Stragoyan 3-0 yapıyor. 4-0 Titame maçı kazanıyoruz. Önümüzdeki maça doğru geçelim. Yine aynı kadroyla sahadayız. Bölümümüzün son maçında evimizde oynuyoruz. Haydi çocuklar. Paton 1-0 yaptı. 2-0 Paton. Paton da son haftalarda gayet iyi performans sergiliyor. Titame de 2 tane attı bir anda. Rakibimizi 4-0 yeniyoruz. Bu serinin devamı için yorumlara desteklerinizi ve tavsiyeleriniz varsa onları belirtirseniz çok sevinirim. Kanala abone olup bildirim tuşuna basarsanız da beni memnun etmiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.